Üstüne üstüne. Şu halıyı çekeceğim. Şöyle alacağım. Şu an kayıttayım bu arada. Hepinize merhaba arkadaşlar. Her merhaba. Bugünlük sizlerle bir ne bileyim işte video çekeceğiz. Şu olmasa daha iyi olurdu. Bu zaten bütün işi olabilir. Aptal bu arada. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün konuğunuz biz Hot Wheels arabaları. Arkadaşlar bugün bir detay daha getirdim.
Ben kapatayım.
Pu tu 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 pu. Bunları getirdim arkadaşlar. Nasıl, güzel mi? Bence çok güzel bak. Tabii ben sığmıyorum da başkaları sığıyor.
Ah.
Arkadaşlar bakın. Arkadaşlar bakın, bu da benim arkadaşım. Çok güzel. Yani şunun içine attık mı? Ben de böyle gezdiriyorum. Nasıl arkadaşlar? Bence güzel. Abone olun ve like atmayı unutmayın. Lütfen abone olup like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Ve bay bay.